Arkadaşlar, ben Panda gibi bugün arkadaşlar Dead Space'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir gelmiyoruz. Başlayalım. En son bir tane yaratıkla uğraşıyorduk. Ben buraya geçmiştim ya. Sonra olmadı, ben buraya geçmiştim. En son şey yaratıkla uğraşıyorduk. Evet. Hazır mısınız? Bir dakika, ben buraları geçtim. Bak geldi. Bizim yaratık geldi arkadaşlar. Şuradan biraz bir. Evet geldi. Ay vuramadım. Kaçıyor. Evet. Allah. <laughs> Kolda kolda falan. Hop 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 hop. Yavaş yavaş. Gelemezsin ki. Ben seni alıyorum. Bir dayı. Sen bir geçmiş gücüm var. Ya dayı. Kolla sana. Kolla vur. Kolunu bitir. Ya oğlum bir. Ya oğlum sıkıştım sıkıştım. İyi gidiyor da sıkıştım. Oradan da çıktı ya. Oluyor oluyor. Oluyor da tek sıkıntı arkadaşlar. Fark ettiyseniz. Gel. Yavaş bak gel. Başlıyoruz. Kolla kolla. Direkt kolunu al. Tamam. Şimdi sen buraya. Gel be. Vuramadım. Evet, bu da geldi. Ya oğlum bir işi geri yok mu sen? Ama haksızlık var ben. Ben burada sıkıştım. Dur dur dur. Gel be. Geliyor. Gel be. Bak.
Ola. Sen de öl. Ya sen de bir dur. Sesleri çıkar. Kolu alırsak bu iş biter. Hayır. Öyle bir şey yok. Ama ya abi abi. Şu ar. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hadi parçala. Olamaz. Bir dakika canım iyidir. Ya abi. Hangi beni? Hem de ne parçalamaz. Abi. Yapıyor. Görmedi. Evet. Gel gel gel. Biraz parçası. Duralım. Yesene. Gel. Seni koluna alıyorum. Canım full. Ne ölümsüz bir yaratıksın ya. <laughs> Gel bakayım. Seni alıyoruz bugün hadi. Bak yine savunmaya aldı bak. Yapıp şöyle. Yapmayacak. Ya vur cana. Sen kolunu kaybetti. Hemen şansı yok. Tek kolla. Sen erkek misin lan? He? Seninle uğraşıp uğraşıp duruyor. Uzak erkek diyorsun bak. Hoppa. Hadi çabuk buraya. Oyuncuyu da parçala. Nasıl? Evet, sen artık var mı diyor.
Tamam bu bitti. Allah rahmet eylesin. <laughs> Bitirdik. Ben bu videoyu bitiremem diye düşündüm. Ne? Ne oluyor be? Dedim. Dedim ne oluyor? Bu videoya vallahi çok iyi başladık. Arkadaymış da kapı. Dedim ben bu videoyu bitiremem diye başladım. Bitirdim. Oyunluymuş demek. Basıyoruz. Ya basıyorum da yok. Adam kurşun atıyor. Bas geri döndük. Araya bak ya. Silahlar hazırla. Her türlü kontrol. Tamam. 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 Abi geçeceğim inşallah kırmızı yere girmez. Bu ne lan? Kırmızı. Nereye gidiyoruz acaba? Sakın birisi canlı beni atlamayın. Bir yanlışsa zaten tutarız. Burada bayağı bir katliam olmuş. Aha bir yere geldik. Aha biri. Klan klan klan. Klan klan.
Get out of my head.
Ne oldu be? Yine biz buradayız. Hatırlarsanız dosya almıştık. Buradan geçiyor. Artık buradan gelmiş. Ya şu, o zaman biz buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz herhalde. Ya buradan ya oradan. E biz bu kapıdan geldiysek o zaman bu kapıdan değil. Evet, biz böyle geldik. Geldik o zaman bu kapıdan. Kapı kapı bak. Bir dakika ben şimdi iki dakika kaç dakika oldu? yedi dakikada yedi altı dakikada yurtu bitirdim herhalde. Oha. İki de attı çünkü bir de haksızlık oldu. Allah bir de çıkıyoruz. Bismillah.
Başlıyoruz. Şimdi yanlarına da iyi bakmam gerek. Çünkü bu, bunun yanlarında da çıkabiliyor. Evet, temiz.
Initiating lockdown.
Öyle de. Bir enerji alalım. Oğlum! Siz ruh hastası mısınız? Bak böyle. Böyle bir gideceğim. Bende de bak var. Ha. Lan! Beni öldürecek. Hepsi bu. Ya ben de öldüreceğim bak. Geldi. Gel buraya, gel gel. Gel. Ya oğlum senin ben bütün sülaleni epey tur yaparım. Al. Lan salın beni. Böyle. Ha son anda. Ya bir işiniz gücünüz yok mu sizin ya? Ya sizin üç. Ya geliyor şuradan bir bırak ben. Oğlum siz sülaleci deli misin? Bak yine geliyor. Bak havada uçuyor bak. Bak kafası havada uçuyor. Bir tane daha al. İki kişi geliyor bana. Allah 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 Allah. İki kişi bir bak. Başka yok değil mi? Ya biz salın da bir gidelim la. Zaten bakın. Bunlar üstüme doğru gelecek. Ben de burada enerji fullleyeceğim. Evet. Bir dakika ya. Ya. Hatta seni bununla öldüreceğim. Hoppa. Ya bunu ne yaptık? Peki. İşte geliyor. Özel harekat. Ya bu değil. Değil mi? Alt üstte bırak. Bak geliyor yine biri. Ablacım kör müsün? Ablanın kör bari. Tamam. Bu kapıda Allah! Bak. Ya bir oğlum işte. Seni öldüreceğim. Git senin canını kaybettim. Gel gel gel.
Bir dakika. Bir dakika güzel. Hadi. Hop hop. Hadi gel. Habede. Ya oğlum işiniz gücünüz yok mu? elli tane yaratık gönderdi ya. Bitmiyor da. Bak yine geliyor. Bir dakika şu köşeye atsak. Çok değdi. Hoppa. Hepinizi avlıyorum ben.
Quarantine lockdown lifted.
Oğlum şunu al. Bitti mi? Hemen hızlıca bir geri döneceğim. Kapıda inşallah çıkış vardır. Kilitliyse ağlarım. Değil. Hoşçakalın. Hoppa. Kusura bak on iki.
Now entering reactor core.
Şimdi bakayım süreme. Burada bırakmayacağım. Finali. <laughs> Final yüzde yüz. Evet başlıyoruz. Bakalım. Final nasıl olacak? Final ya.
Now entering a zero gravity area.
Oo.
Audio log rate number four three eight six four two. These could be my last words.
Dur olmadı.
The monsters are loose. I couldn't stop them. And now the reactor core is overheating, which will destroy the entire sprawl if I can't fix it.
Atla. Böyle böyle atlayacağız. Gel. Ya az kaldıysa bitmesine.
So I hope someone hears this. It means I did that much right. At least.
Bir dakika. Bir dakika aşağı doğru gitmemiz lazım. O zaman şöyle. Öyle şöyle aşağı ineceğiz. Bakalım. Burada nereye gideceğim ki? Gördüm bir yer. Bir dakika. Atla. Let's go. Hadi bir şarkı patlatalım. Göklerde maviyim. Ama ben bir robotum. Adam nasıl uçuyorsa. Ya oğlum iki dakika şurada dur. La iki dakika bir dur uçuyorum ya. İki dakika uçacağım ya. Arkamda çıktılar, yüzü üstüme gelecekler. Bir yer yeşil, yeşil algıla. Bir dakika şurada bir yerde bak yeşil algıla.
Hadi. Dur biraz daha, biraz daha. Hadi. Abi durmuyor ki. Ya kardeşim. Bak açıla bana buluyorum. Oyun silerim valla bitirmeden. Şu... Ya şuradaki bir şey varsa atlasana ya. Yoksa bu iki saat beni çıldırtacak. Ben tekrar yukarı mı gidiyorum yoksa aşağı mı gidiyorum? İnşallah aşağı doğru gidiyor olur. Çünkü yukarı doğru gidiyorsam tekrar. O birazdan belli olur. Hangi? Evet ileri yok ya, ters gitmişim. Şimdi böyle düz bakacağız. Sadece düz. Abi burası çok karışık ha. Bir dakika ya. Aşağısı da gözükmüyor. Ha aşağısı gözüküyor. Bizim en aşağı kata kadar inmemiz gerek. Evet geldik. Biz yanlış. What? Alo. Alo. Nereye geldik? Ya bir kendini öldürsene. Bir kendini öldür. Ya ben öldürürsün. Saçma yere atladı ya. Oh. İyi öldür.
Health low. Health critical.
Ok. Ok ölmedi bak. Ya şimdi öldü. Neden öldürdüm? Çünkü yanlış yere atladı. <laughs> Ya o hata verdi.
Now entering reactor core.
Şimdi bir daha başa aldım. İnşallah. Ha, tamam yaratıkları almadım. Cepte geçmiştik. Çünkü oyun hata verdi arkadaşlar.
Now entering a zero gravity area.
Audio log rate number four three eight six four two.
Şimdi burada bir daha atlıyoruz.
These could be my last words. The monsters are loose.
Oyun bir, az önce hata verdi.
I couldn't stop them. And now the reactor core is overheating, which will destroy the entire sprawl if I can't fix it.
Öldürmek zorunda kaldım. Bir daha hiç yapamam. Şimdi şurası değil. Şuraya doğru bakalım.
So I hope someone hears this. It means I did That much right, at least.
İşi gördüğün yere hemen atla. Bakalım. Arkada da yeşil yok ki. Bir yukarıdan bakalım. Git oraya. Git oraya. Git oraya. Git oraya. Vallahi bitirebilirsem bitireceğim. Şurada bir yer gözüküyor. Hemen oraya atlayalım. Bak düz bakacağız sadece. Ay, arkaya bakarsak iki saat tekrar uğraşırız. Gidiyorum buralarda. Evet arkadaşlar. Finale oraya belki video kırk dakika olur. Belki saat gelir şu an on birde. Bak evet bu ses geliyordu. Bak düz bakacağız. Arkaya değil. Düz bakacağız. Bu tarafa. Oha başarılıyız. Arkadaşlar gecenin belki on birde verirken biterse gecenin on birde de izleyebilirsiniz. Bak kasa verme. Aşağı gidiyorum. Evet arkada bayağı geride kalacak. Video kısa olursa evet final izleyeceksiniz. Final sesi. Bir dakika şuraya atla. Yavaş. Bakalım nasıl bir final olacak. Evet gidiyoruz. Uçuyoruz. Buralarda. Bakalım oyun nasıl bitecek. Belki gecenin on birde de izleyebilirsiniz. Kusura bakmayın çünkü ben bu kadar yaklaşmak için evet, bir yere geldik. Ne yapacağız biz burada? Affedersiniz de kala mı oynayacağız? Bir dakika bura. Bak hala atlanabilecek yer var. Oha. Biz nereye geldik lan? Hadi bismillah.
Oh, Christ, I knew it wasn't the sabotage that did this.
Uh!
That thing's suffocating the entire core.
Bu ne lan? Oğlum ben bunu öldüremem. Oğlum bunu öldür diyorsun da. Oğlum baksana. Adam birine bak. Aa bomba. Vuramaz ki. Bunlar niye oynuyor? Lan dili, diline de değil. Ben neresine bunu hedef alacağım?
Oğlum ben bunun neresine hedef alacağım? Ha anladım. Sakın deliyle bana sanmıyorum. Bunu dondurabiliyoruz mu? Hayır öyle bir şey yok. Al şu testereyi.
Health critical.
Ya oğlum ben şurada vuracağım bir tane. Allah. Kedi yemedi o. Abi canımı bitirdi. Yedim bu ara. Hii. Yok abi dili yedim ben. Yok. Yemedim lan. Tabii bazı uçtakileri hedef alacağız. Sakın diline bana. Ya abi. Ben bunu anlamadım. Belki bu final olmaz. Belki bir dahaki bölüme kalır. Oğlum ben bu boss'u nasıl bitireceğim lan? Belki on dakikalık mı? Valla bir tek vurdu bir yerden alsaydıydı o ayçiçeği yap. Bunu oynayamayacağız şimdi. Abi ben buradan nasıl kaçacağım? Yeni kaçacak yer de yok. Bak çıkar. Ne hedef alınmıyor. Ya da ben belki bir dahaki bölümü YouTube'dan bakarım. Öyle bitireyim. Bak yine attı.
Health low.
Yok arkadaşlar olmayacak. Arkadaşlar bu bölüm final değil. Finalin bir önceki bölümü. Ben bunu bir on, ya on ya on beş dakikalık bir bölüm yaparım. Ve bunu final yaparım. Kusura bakmayın. <laughs> Çünkü ben bu yaratığı anlamadım pek. Nasıl bitireceğimi bilmiyorum. Bil. Şimdi sen yapamıyorum. Çünkü şimdi diyeceksin, bil, bilmeden nasıl bitiyor? Oyun keyfi olmaz. E kardeşim ben bilmeden bununla mı uğraşacağım elli gün? Neyse boş verin. Böyle serilerin daha çok gelmesi kanalıma videomu atarım. Dikkat çok seviyorum. Az dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.